Of ya, bu saatte kim arıyor beni? Kim rahatsız ediyor? Açalım bakalım kimmiş acaba? Alo, kimsiniz? Bu saatte neden arıyorsunuz beni?
Merhaba Gürol. Ben Huggy Wuggy. Nasılsın bakalım?
Hı? Ne? Huggy Wuggy mi? Ha, bu saatte beni neden arıyorsun?
Seni çok özledim. Ondan dolayı arıyorum.
Beni mi özledin? Gitme oradan. Özleme beni sen. <laughs> Allah Allah ya. Kapatıyorum telefonu.
Eğer telefonu kapatırsan senin için çok kötü olur.
Ne? Kötü mü olur? Peki benden ne istiyorsun? Gecenin 3'ünde beni niye arıyorsun?
Benim dediklerimi şimdi yapacaksın Gürol. Kapının önüne çık bakalım.
Kapının önüne mi çıkayım? İyi tamam, hadi çıkıyorum. Kapat telefonu. Of arkadaşlar ya, görüyor musunuz? Gecenin 3'ünde beni huggy wuggy aradı. Ve benden dışarı çıkmamı istiyor. Acaba ne yapacak arkadaşlar? Ben vallahi arkadaşlar Huggy Wuggy'ye güvenmiyorum. O yüzden elime bir tane silah alacağım ve dışarı çıkacağım. Her önleme karşı arkadaşlar tedbirli olmamız lazım. Vallahi Çalışkan sizler için çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi huggy wuggy beni dışarı çağırıyor. Ve ben de gideceğim arkadaşlar, siz merak ediyorsunuz diye. O yüzden videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bu emeğimin karşılığını verin, tamam mı? Sizler için tehlikeli işlere girişiyorum. Ayıp etmeyin. Videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim bakalım şöyle. Hey! Dışarıda birisi var mı? Hey! Arkadaşlar ses gelmiyor. Aha, yine telefonum çalıyor. Alo, Huggy Wuggy?
Hadi bakalım kapıyı aç.
Ne? Kapıyı mı açayım? Nedenmiş o?
Çünkü senden kapıyı açmanı istiyorum. Hadi dediğimi yap.
He, tabii canım, değil mi? Kapıyı açacağım, sen de evin içine gireceksin, alemi öldüreceksin. Seni pislik korkunç canavar. Kapıyı açmayacağım, git buradan. Kapatıyorum telefonu. Bir daha beni arama lan. Ah, tamamdır arkadaşlar. Kapadım telefonu vallahi. Bir daha beni aramayacak büyük ihtimalle. Bakalım arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde birisi var mı? Yok, birisini göremiyorum ya. Allah Allah, nerede bu?
Demek ki sen benim telefonumu kapatırsın Gürol. O zaman bunu sen istedin bakalım. Şimdi senin camlarını kıracağım. Al bakalım şöyle. Al bakalım. <laughs> Huggy Wuggy'ye kimse itaat etmezse onu gebertirim. Al bakalım. Al bakalım. <laughs>
Allah! Arkadaşlar birisi bana ateş ediyor. Kim ateş ediyor acaba ya? Arda da hala uyanmadı. Oha kardeşim, o kadar camlar falan patladı. Silah ateş sesi geldi. Hala uyanmıyorsun. Da var ya. Neyse arkadaşlar. Bakalım acaba nereden ateş ediyorlar? Ah, yine telefonum çalıyor. Ah, alo. Alo, kimsiniz?
Merhaba Gürol. <laughs> Camlarını ateş ettim, gördün mü? Eğer dışarı çıkmazsan senin evini yok ederim. Dışarı çıkacaksın ve bir daha da bu telefonu kapatırsan işini bitiririm.
<laughs> Tamam. Dışarı çıkacağım. Ama lütfen bak, beni öldürme, tamam mı?
Tamam, çık şimdi dışarı.
Tamam çıkıyorum, hadi kapat ya. Arkadaşlar mecburen dışarı çıkmak zorundayım. Al çıktım, neredesin? Çıktım, tamam mı?
Arkadaşlar bir yerlerden sesler gelmiyor. Nerede bu acaba ya? Huggy wuggy neredesin? Al çıktım işte dışarı, görmüyor musun beni? Hadi ara beni. Allah Allah, beni de aramıyor. Nerede bu arkadaşlar? O zaman arkadaşlar o bizim telefonumuzu açmıyor. Ben de o zaman Çalışkan ailesi onu bulacağım ve bu silahla geberteceğim. Onun işini bitireceğim, merak etmeyin Çalışkan ailesi. Kimse benim aileme zarar veremez ulan. Hadi bakalım şimdi. Gidelim arkadaşlar şuraya doğru bakalım bir. Yerlerde kanlar var. Bunlar kimlerin kanı? Arkadaşlar şunlara baksanıza ya. Gecenin üçünde her yerde kanlar var yerlerde. <laughs> Baba acaba masum hangi insanı öldürdü arkadaşlar huggy wuggy? Huggy wuggy arkadaşlar çok korkunç bir karakter. Baksanıza. Masum insanları öldürmüş. Ama merak etmeyin Çalışkan ailesi. Onun işini bulup işini bitireceğim. Hadi bakalım şöyle gidelim. Aa, çok kötü. Aa, zombinin kafasını koparmış ve buraya koymuş. Seni pislik herif ya. Zombileri sevmem ama arkadaşlar. Bu zombiye baksanıza. <laughs> Kötü olmuş. Kafasını kopartmış arkadaşlar. Neyse şu kanları takip edelim bakalım. Belki buradan bir yere gidebiliriz Çalışkan ailesi. Şöyle gidelim bakalım. Burada kan var. Burada da kan var. Hadi bakalım şöyle. Bu kanlar arkadaşlar bu eve doğru gidiyor. Acaba yoksa bu bir tuzak mı? Yoksa arkadaşlar ben bu eve girince beni öldürecek mi? Neyse bakalım. Silahımızı çekelim de arkadaşlar. Eğer önüme bir şey çıkarsa direkt onu vururum. Hadi bakalım şöyle gidelim şuraya doğru. Buradan böyle kanlar gidiyor. Sonra buradan gidiyor. Bu kapı acaba açık mı? Hey! İçeride birisi var mı? Hey! Beni duyuyor musunuz? Bak kapıyı açacağım. Eğer içeride birisi varsa vallahi acımam, onu vururum. Duyuyorsunuz mu beni? Aa, yok ya, ses yok arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Açıyorum kapıyı. Hadi bakalım. Açtım. Aa, burası neresi böyle? Aa, arkadaşlar burada öyle bir tane insan var. Bu ne? Sen kimsin? Hey, nefes alıyor musun? İyi misin dostum? Yok arkadaşlar nefes almıyormuş. Her yer kan içinde. <laughs> Of ya. Pislik huggy wuggy arkadaşlar. Köylüyü öldürmüş. Yine telefonum çalıyor. Ne var huggy wuggy, ne var? Benden ne istiyorsun?
Merhaba. Sanırsam kanları takip ettin Gürol. Gördün mü? Bana itaat etmeyen insanlara ne yaptığımı görüyorsun değil mi?
Hı, evet yürürüm. Peki sen bu insandan ne istedin?
Bu insandan ben karısını öldürmesini istedim. Fakat o bunu istemedi ve ben de onun işini bitirdim.
Seni pislik herif ya, seni pislik herif. Tamam, benden ne istiyorsun, tamam hadi. Dediklerinin hepsini yapacağım, söz veriyorum. Ne istiyorsun benden, hadi söyle.
Arda'yı bana getireceksin. Karnımı doyuracağım.
Nasıl yani? Arda'yı sana getireceğim. Sen de Arda'yı yiyecek misin? Öyle mi?
Evet, çok akıllı çocuksun. Bak her şeyi anlayabiliyorsun. Hadi bakalım. Tek yapman gereken şey Arda'yı bana getirmek.
Hı, canım çok beklersin. Arda'yı falan sana getirmem. O benim kardeşim be. İnsan kardeşini getirir mi? Manyak mısın oğlum sen?
O zaman bana kız polisi getireceksin Gürol.
Kız polisi mi getireceğim? Hayır, onu da getirmem. O da benim sevgilim. Oğlum sana ben hiçbir şey getirmem. Duyuyor musun beni lan? Hiçbir şey getirmem sana. Kapatıyorum telefonu. Git bakalım pislik herif. Sen benim ailemi alamazsın. Kapat telefonu.
Tamamdır arkadaşlar, telefonu kapattım. Bundan sonra beni kimse arayamaz Çalışkan ailesi. Pislik herif ya.
Bana itaat etmeyen insanları gebertirim. O zaman Gürol'u şimdi öldüreceğim. Gel bakalım, al bakalım şunu. Şunu al bakalım.
Aa, kim ateş ediyor?
Aa, vuracağım seni.
Aa, hayır olamaz. Hayır olamaz, beni ateş ediyor.
Aa, vuracağım seni. Vuracağım. Öldüreceğim seni.
Aa, kurtarın beni, kurtarın. Aa, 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 aa. Ateş indi. Arkadaşlar Huggy Wuggy beni bir yerden izliyor ve bana ateş ediyor. Nereden izliyor acaba arkadaşlar? Nereden izliyor beni? Allah'ım yarabbim ya. Vallahi birazcık korkmaya başladım. Neyse Çalışkansı. Korkuyla ben böyle yaşayamam. O yüzden onun işini bulup geberteceğim. Neredesin lan sen? Neredesin Huggy Wuggy? Hadi yiyorsa karşıma çıksana. Hadi öldüreyim seni. Neredesin diyorum sana. Neredesin? Bakın nerede Çalışkansı? Şuralara falan bakın. Ateş arkadaşlar buralardan gelmiş olmalı. Silah sesi buralardan geliyordu o yüzden. Ben de şuralara şöyle bakayım. Ormanda mı acaba? Yo. Şöyle buralara bakalım. Burada da yok. Nerede acaba ya bu? Aa, yine telefon çalıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine Huggy Wuggy arıyor. Alo. Ne var be, ne var? Niye arıyorsun beni?
Merhaba Gürol. Şu anda senin evindeyim. Hani evine giremezdim? <laughs>
<laughs> Evimde ne yapıyorsun pislik? Bak sen büyük ihtimalle bana yalan söylüyorsun be. Sen benim evime nereden gireceksin ki? Yalancısın oğlum sen. Yalancı yalancı, sana kimse inanmaz ki.
Öyle mi? Huggy Wuggy yalan söylemez. Hadi Arda ses ver bakalım.
Birader bu bir sesini aldı, lütfen bizi gel kurtar.
Evet aşkım, lütfen bizi kurtar. Duydun mu bakalım?
Arda kız polis, merak etme tamam mı? Size asla kimse zarar veremeyecek. Lan çabuk alemin oradan çık tamam mı? Seni öldürürüm yoksa.
Tabii canım, tabii öldürürsün. Aileni şimdi geberteceğim. Hadi bakalım, görüşürüz.
Arkadaşlar olamaz. Huggy Wuggy aileme zarar verecek. Hemen onu durdurmam lazım. Seni pislik Huggy Wuggy. Aileme zarar veremeyeceksin. Bekle beni. Canını almaya geliyorum oğlum. Ecelini olmaya geliyorum senin. Neredesin lan sen? Huggy Wuggy. Geliyorum şimdi. Seni öldüreceğim oğlum. Öldüreceğim seni. Ah, Huggy Wuggy. Kız polis. Huggy Wuggy nereye gitti?
Aşkım, Huggy Wuggy Arda'yı kaçırdı.
Ne? Huggy Wuggy Arda'yı mı kaçırdı? Nereye kaçırdı?
Bilmiyorum aşkım ya, çok korkunçtu ama çok korktum.
Hayır olamaz. Tamam beni burada bekle kız polis. Eğer bir şey olursa beni telefondan ara tamam mı? Hemen gidip Arda'yı bulmam lazım arkadaşlar. Huggy Wuggy Arda'yı kaçırmış. Nereye kaçırdı acaba bilmiyorum ki ya. Nereye kaçırdı bilmiyorum. Arda kardeşim neredesin?
Huggy Wuggy lütfen beni bırak tamam mı? Bak ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum.
Kes sesini. Seni burada kimse kurtaramaz. Seni tek bir kurtaracak kişi var, o da Gürol. Şimdi onu arayacağım ve ondan para isteyeceğim. Anca seni öyle serbest bırakırım.
<laughs> Bırak beni ya.
Hadi bakalım arayalım şunu.
<laughs>
Alo, ne var huggy wuggy, ne var?
Gel bakalım. Şimdi Arda benim elimde. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Seni öldüreceğim oğlum.
Eğer Arda'yı istiyorsan elmas dolu çantayı bana getireceksin.
Elmas dolu çantamı? Ben nereden bulayım elmas dolu çantayı oğlum?
Getireceksin işte. Yoksa Arda ölür. Hadi kapat.
Dur dur, kapatma kapatma. Of arkadaşlar, telefonu kapattı. Çalışkan lütfen bana yardım edin. Arda nerede arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı kalp atacağım arkadaşlar. Arda'nın nerede olduğunu bilmiyorum vallahi. Arda nerede şu anda ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım şöyle etrafta. Etrafta gözükmüyor. Arda kardeşim. Birader ben geldim, seni kurtarmaya geliyorum. Kardeşim neredesin? Aa, bir dakika arkadaşlar. Yorumları birisi yazdı. Arkadaşlar Mehmet Korkmaz diye yorumları birisi yazdı. Diyor ki Arda'yı ormana kaçırdı. Demek ki arkadaşlar Arda ormanda. Gidip Arda'yı kurtarmam lazım. Arda birader geliyorum kardeşim. Arda büyük ihtimalle burada. Arda kardeşim, birader neredesin? Birader neredesin? Aa, kardeşim iyi misin?
Oh birader kurtar beni lütfen.
Tamam tamam, kurtaracağım kardeşim. Huggy Wuggy nerede? Nerede Huggy Wuggy?
Birader senin geldiğini duydu. Ondan sonra kaçıp gitti.
Of ya, tüh ya. Arkadaşlar onu elimizden kaçırdık. Neyse kardeşim, sen iyi misin? Bir şeyin var mı? Dur ellerini çözeyim şöyle senin. Hadi.
Oh, teşekkür ederim kardeşim. Öleceğim diye çok korktum.
Merak etme kardeşim. Ben varken sana kimse bir şey yapamaz, tamam mı? Neyse bakalım canım alem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün Huggy Wuggy alemi kaçırmaya çalıştı. Ama merak etmeyin arkadaşlar, onun peşine düşeceğim ve onu geberteceğim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla bakın arkadaşlar. Solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın bakalım. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Bakın solda video var ve sağda video var. Hala tıklamıyorsunuz da çok büyük kayıp ediyorsunuz. Hadi bakalım çalışkan, onları tıklayın. Görüşmek üzere bakın ve bay bay.